Amerika'da başlayan protestolar yıllar öncesini hatırlattı. Birçok kişi benzerlik kurmaya çalıştı. 1960'ların sonunda Amerika'nın Vietnam Savaşı'na katılmasına karşı düzenlenen protestolara dikkat çekildi. Bu protestolarda binlerce kişi gözaltına alınmış ve polisle şiddetli çatışmalar yaşanmıştı. 1970 yılında Ohio'da 4 öğrenci ulusal muhafızların ateş açması sonucu öldürülmüştü. Onların ölümü ülke çapında öğrenci grevini tetiklemiş ve yüzlerce üniversite kapanmıştı. 1968 yılında Vietnam Savaşı'nı protesto edenler yine öğrencilerdi. Aradan 56 yıl geçti. Belki ruh hali, gençliğin yapısı, talepler farklıydı. Ama ortak nokta haksızlığa, savaşa karşı çıkmaktı. Öğrenciler kendi ordularının içinde bulunduğu savaşa hayır diyorlardı. Askere gitmeyi reddediyor, Vietnam halkından yana tavır koyuyordu. 68 olayları Kolombiya Üniversitesi'nde filizlenmiş bütün ülkeye yayılmıştı. 68'deki Vietnam öfkesinin yerine bugün öğrenciler Filistin'deki savaşa karşı çıkıyor.
Vietnam'ın kökeninde Amerikan askerlerinin ölmesi vardı. Yani Vietnam çok daha farklı bir şeydi. Vietnam sadece üniversitelerde kalmadı, sokaklara döküldü, apayrı bir yerlere gitti. Bu iş hala üniversitelerdeki organizasyonlar vasıtasıyla yürüyor. 68'deki mesele kongrenin içerisine girdi. O bizim National Mall diye tabir ettiğimiz bir tarafı Amerikan Kongresi, bir tarafı Lincoln anıtı olan yerin ortasında koskocaman bir alandır. Orada yapılan gösterilerin haddi hesabı olmadı. Yani bu çok oldu. O bizzat Amerikan askerleri, ailelerin çocukları, eşler, babalar, bu ayrı bir süreçti. Dolayısıyla o Vietnam'dan çık meselesi ile ben bunu çok aynı kefeye koymam. Bu daha ayrı bir nokta.
Şu anda yapılan yorumlarda işte 1968 döneminde Vietnam döneminde yapılan gösterilerle karşılaştırılıyor şu anda gördüklerimiz. Fakat bir diğer örnek 1980'lerin ortalarında apartheid rejiminin hüküm sürdüğü Güney Afrika'ya karşı yapılan üniversite eylemleriydi. Birçok Amerikan kampüsünde o yaşandı. Ben de o dönemde orada okudum ve bunlara katılmıştım. Dolayısıyla bir hani şahsi tecrübe olarak da bunu dile getirebilirim. Öğrencilerin talebi o dönemde de üniversite bütçelerinin Güney Afrika'ya yatırım yapmasını engellemekti ve o yatırımların geri çekilmesini sağlamaktı. Şimdi aynısını İsrail konusunda görüyoruz.
Vietnam Savaşı karşıtlığını o dönem Amerika Birleşik Devletleri'nde toplumun %80'i destekliyordu. Ancak bugün baktığımızda toplumun %80'i İsrail ve Filistin meselesiyle dahi ilgilenmiyor. Bu yüzden öğrenciler kendilerini biraz yalnız hissetti.
Sokakla arasında organik bir bağ hiçbir zaman olmadı. Yani sendikalar veya sivil toplum kuruluşları kortejler halinde kendi bürolarından, iş yerlerinden çıkıp üniversitede öğrencileri ziyaret etmeye gitmediler. Bu da gerçekleşmedi.